Bu sefer rotamız Antalya. Eskişehir'den geldik şimdi Kütahya'ya otostopla. Efsane doluya tutulduk. Cam patlayacak zannettim. Sıkıntılı bir durum. Kütahya'dan bir abi aldı bizi. Şu an Afyon'dayız. Hala Antalya'ya doğru yola devam. Sağanak yağış patladı. Isparta'da mahsur kaldık. Şimdi bir kafeye sığındık. Oradan sonra yolumuza devam edeceğiz. Planlar değişti. Isparta'da birisinin evinde kalacak olduk. Yarın çıkacağız yola Antalya'ya. Şimdilik durdu ama birazdan gene başlayacak yağış. O yüzden en mantıklısı bugünü burada geçirmek. Dün Isparta'da kaldık. Isparta'da kaldığımız eve eşyaları bıraktık. Rota değişti. Rota Salda Gölü. Rotayı Burdur'a çevirdik. Otostopla buraya kadar geldik. Şimdi buradan yoluna devam edeceğiz. Hedef Salda Gölü. Burada kaldığımız fırtınadan dolayı rotamızı değiştirdik. Eşyalarımızı kaldığımız evde bıraktık. Akşama gene oraya döneceğiz. Güzel oldu. Ağır eşyalar olmadan geri döneceğimiz. İzmirli bir abi denk geldi. Yolunu uzatarak bizi Salda'ya getirdi. Ve Salda Gölü'ne ulaşmış bulunuyoruz. Bugün hava soğuk, kapalı. O yüzden kimse yok. Bana kaldı gibi bir şey olmuş burası. Süper oldu. Soyunma kabinleri falan hepsi var. Tesisler de var. Oturma yeri var. <laughs> Salda Gölü. <laughs> Çok güzelmiş. <laughs> Ay düşüyordum. Kendimi tutamadım. Koştum bir anda. Muhteşem. Acayip soğuk. Zaten kara bulutları da görüyorsunuz. Yağ da bilir bile. En azından bir ayağımı falan sokayım. <laughs> Salda Gölü. İnsanların bugün niye gelmediği belli. Bayağı soğuk. Boş yakalayınca deli gibi koşma isteği getirdi burası bende. Ben de bir turlanıyorum böyle etrafında. Madem suya giremiyoruz çok. Suyun kendisine sahili de ayrı mükemmel. Farklı farklı topraklar. Su da buraya yol açmış. Salda! Böyle balıklar var. Dondu herhalde onlar da. Suya girdiğinizde ayağınız batıyor kilden. Cık cık aşağı çekiliyorsunuz. Hem de hava çok soğuk. Bugün yani kimsenin niye gelmediği belli. Bulutlardan. Şu mavilik alanları süper duruyor da daha oraya erişemedik. Çünkü hava soğuk. Çok fazla ilerlenmiyor.
Nereye bastığınıza dikkat edin. Nereye bastığınıza dikkat edin. Bir anda gömülebiliyorsunuz aşağıya. Güzel. Evet, aynen. Şu an olduğu gibi. Burası bayağı yumuşakmış. Zor kurtulduk. Daha fazla video için takipte kalmayı unutmayın. Olmaz sana.